Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün T-Stop Şahin'imize cam filmi çekeceğiz arkadaşlar. Şu an Atakan ve Tuna var yanımda. Şöyle hizalayıp metreyle ölçüp kesiyor. Aynalı bir cam filmimiz var.
Nerede Razmi?
Şu an normal görüntüsünü göstereyim size şu şekilde. Hiç film yok. Şöyle arkadan da göstereyim. İçi görünüyor. Bakalım aynalı cam filmi çektikten sonra nasıl görünecek. Bu arabayı proje arabası olarak aldık. Aracın sahibi Tuna yanımızda.
Merhaba arkadaşlar.
Ne diyeceksin araba hakkında?
Hı, bağırıyor orada. Yapıyoruz ya aracımızı yavaş yavaş. İnşallah Atakan, Doktor Atakan sayesinde.
Atakan A'dan Z'ye yaptı arabayı değil mi Atakan?
Evet, tamponlar, stoplar, farlar.
Evet, bu T-Stop arkadaşlar A'dan Z'ye hemen hemen soyup yaptık. Şu görmüş olduğunuz yerler falan komple değişti. Bu çıtalar, jantlar dahi değişti. Arabanın birkaç eksiği kaldı. İşte bu cam filminden sonra direksiyon takılacak. Direksiyon bakıyoruz. Ondan sonra jant kapağı bakıyoruz. Metal, nikelajlı jant kapağı bakıyoruz. Ondan sonra Tuna satacak arabayı değil mi?
Evet.
on beş mi yirmi mi isteyeceksin?
on altı.
on altı isteyecek çünkü Bursalı.
O yüzden on altı.
Neden <laughs> on altı? Bursalı mısın?
Yok. Bursalı'nın sınırını kapatalım. Uğurlu sayılır.
Ya o, o zaman bittikten sonra bakacağız. Şimdi fiyatı tam belli değil.
Şu rüzgarı kessen buraya geç.
Piyasada zaten belli. A'dan Z'ye değişti. Bu farlar olsun, işte panjur olsun, bu nikelaj tamponlar falan olsun. Her şey değişti. Şu ayna, aynalar bile değişti. Çok tatlı görünüyor. İçinde göstereyim arkadaşlar birazdan. Bir de şu yandan göstereyim. Araba paslanmalar falan vardı. Onları hallettik. Tabii seksen model bir araba. Hani dört dörtlük değil ama çok güzel. Atakan, daha önce cam filmi çektin mi?
Hayır, ilk defa çekeceğim.
Ama arabana hep cam filmi çektirdin.
Evet, usta olduk artık herhalde diye düşünüyorum.
Usta oldun yani. Bunda da yaptıktan sonra bütün arabalarımızı kendimiz çekeriz güzel olursa.
İnşallah.
Hadi bakalım. Neden aynalı cam filmini tercih ettiniz?
Biraz daha nostalji göründü, görünmesini istediğimiz için.
Biraz daha nostalji. Aynen. Dikkat çekmesi amacıyla.
Aynen. Dikkat çeksin diye.
Aynen.
Gerçek.
Hmm.
Arkadaşlar tek tek camlara uğraşalım, ondan sonra tekrar gösterelim. Evet, arka camın bir tanesi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynalı. İçi kesinlikle görünmüyor. Şöyle dibine geldiğinizde gene görünmüyor.
Şuradan.
İkinci aşamaya geçtik. Atakan ön tarafı yapıyor şu an. Kesiyorlar. Böyle dışından ilk önce ölçüp içinden yapıyorlar.
Tamam mı?
Ben de yardımcı olurum ama bir taraftan da kamerayı tutmaya çalışıyorum.
Hes- hesaplıyor. Falçatayla kalanları kesecek. Sonradan içine yapıştıracak. Cam filmi zaten bu şekilde çekiliyor. İçi gerçekten görünmüyor. Bakalım sonuç ne olacak. Bu da bittikten sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda ince işlemler yapıyor Atakan. Bu cam da bitti. Ya bitiyor yani. Az kaldı.
Bir tane camımızı çekmiş miydin?
İçine, içinden bu şekilde görünüyor. Şunu da göstermek istiyorum. Dıştan hani en koyu film var ya, en koyu cam filmi. Ondan bile daha açık görünüyor dışarısı. Şöyle net görünüyor mesela. Şurası filmsiz yer. Şurası da filmli yer. Ama içi kesinlikle görünmüyor. Hatta denemek için de şöyle göstereyim. Şu an içi falan görünmüyor. Gördüğünüz gibi aynalı. Buradan da Atakan bitiriyor. Buradan da göstereyim açık halini. Şu an kendimi görüyorum mesela. İçi kesinlikle görünmüyor. Bunun cezası var mı yok mu? Artık bakacağız. Atakan sen ne düşünüyorsun? Bunun cezası falan var. Yasak mı normalde?
Bunun cezası çok büyük. Direkt arabaya bağlıyorlar. Bir de on, en, en koyusunu almış bunun.
En koyusunu almış. Çok dikkat çekmemek gerekiyor herhalde. Dikkat çektiğin anda göze batarsan göze batarsan bağlıyorlar.
Bağlıyorlar, direkt bağlıyorlar.
Ondan sonra uğraşıyorsun duruyorsun arkadaşlar. Biraz uğraştırılıyor. Arka cama yapacağız mı Atakan?
İnşallah.
Arka cam zor arkadaşlar. Bu yan camlar kolay ama şu kelebek de kolay. Küçük olduğu için. Ama gerçekten arka cam zor. Bunlarda bile zorlanıyoruz çünkü elimizde malzeme yok. Biz sürekli bildiğiniz gibi malzeme, az malzemeyle güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Bildiğiniz gibi biz para vermeden yapmaya çalışıyoruz.
Para vermeden yapmaya çalışıyoruz. En düşük maliyet ne kadar olacak diye.
Gayet de güzel işler çıkartıyoruz.
Ama yine de güzel oluyor. Atakan şöyle gördüğünüz gibi güzelce yapıyor yani. İlk yaptığı biraz sıkıntılı olmuş olabilir. O da arka cam zaten bunun açılmıyor.
O arka cam açılmadığı için ama.
Ama diğer camlar gerçekten çok güzel oldu.
Şöyle kapıyı kapatayım, bir bak istersen buna.
Aynen. Kapıyı kapat abi. Evet. Bu şekilde oldu. Kendimizi görüyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şu kelebekler de yapılacak. Ön ve arka. Sonra da arka, en arka camı yapmaya çalışacağız. Bakalım, devam edelim. Yaptıkça size videosunu çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yaklaşık üç dört saattir uğraşıyoruz. Şöyle şu camlar bitti. Şu kelebek camını Atakan yapmaya devam ediyor. Şurada bir kelebek camımız var. Ön tarafta o yapılacak. Burada da aynı şekilde ön taraftaki kelebek kaldı. Diğerleri bitti. Şu şekilde görünüyor. Şöyle güzel bir işçilik oldu aslında. Arka cam daha olmadı, bitmedi. Dediğim gibi yaklaşık üç dört saattir uğraşıyoruz ve bayağı bir zamanımızı aldı. Şu şekilde görünüyor. Böyle ayrıntılarla ilgileniyoruz tek tek. Şöyle uzaktan göstereyim arabanın halini. Evet. Bu şekilde. Arabanın tamamen camları bittikten sonra bir video alırız. Bugün büyük ihtimalle mola vereceğiz, bitireceğiz. Karanlık da olacak zaten. Evet, ön tarafından da şu şekilde göstereyim.
Akşam olacağı için video çekemeyeceğiz. Bittikten sonra ertesi gün büyük ihtimalle bitecek arkadaşlar. Çünkü şurası çok zaman alacak. Atakan da burada çalışıyor. Kolay gelsin usta.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Zorlanıyor musun? Nasıl?
Vallahi çok zorlandım ya. Yani cam filmine verdiğiniz para gerçekten helal bir para.
Aynen. Cam filminde sen ge- geçenlerde kendi arabana vermiştin.
Evet, helal bir paraymış.
Aynen öyle.
Ben veremiyorum.
Yani çek, çekmesi zor değil. Şey, çekmesi kolay bir şey değil.
Biz veremiyoruz. Paramız yok Atakan gibi.
Evet.
Maalesef.
Sen cam filmini elli liraya mı aldın?
Evet. Bu cam filmi altmış lira arkadaşlar.
elli liraya aldı iş. altmış lira. İşçilik de Atakan'a ait.
İşçilik bedava yani.
Beleş.
Yani bedava altmış liraya böyle bir şeyler yapıyoruz. Bir de cam sil falan, o da zaten beş altı lira. Hatta o da dükkandan <laughs> onu da dükkandan aldınız.
En fazla yetmiş.
O da para vermediniz. Yarısı da su. Böyle bir işlem oldu arkadaşlar. Bittikten sonra tamamen size videosunu çekeriz. İşte son hali bu şekilde. Daha devam ediliyor. Şimdilik hoşça kalın.
Dur bakayım.
Arkadaşlar arabamızın cam filmleri bitti tamamen. Şöyle göstereyim bir yandan. Gördüğünüz gibi aynalı. Gayet de güzel oldu. Arka cam dün bitmemişti. Arka camı bitirdik. Üst tarafına da güneşten korunması için bir siyah folyo takılmış. Atakan yapmış onu da.
Evet.
Yine tekrar göstereyim. Şu yanlar da bu şekilde. Sadece ön camımızda bir film yok. Herhangi bir film yok. Ama yan camlar, arka camlar komple filmli oldu. Atakan yaptı bunu komple. Arka camda biraz zorlanmış. Onun hakkında bir şey soracağım. Nasıldı?
Gerçekten düşündüğümden daha zormuş. Yani çok zorladı beni. Hele şu arka camın şöyle göstereyim. Köşeleri, bir de araba birazcık eski olunca tabii köşelerinde çok zorlandım. Burada da e, film yetmediği için böyle bir güneşlik yaptık. Güzel bir detay oldu.
Aynen film. Film arkadaşlar boyutu şu kadar falandı. Herhalde siyah bu, bu yüzden yapmışlar ama yine de güzel olmuş.
Ama yani gerçekten tekrar söylüyorum, dediğim gibi bu film çekenler gerçekten parasını hak ediyor yani.
Sesin duyulmuyor fazla. Aynen, parasını hak ediyor.
Emek yani bu iş.
Biraz da içinden gösterelim. Araba açık zaten. Orada cam silimiz de duruyor hala. Arkadaşlar aç, içinden gayet net dışarısı görünüyor. Hani ağam şam bir karanlık yok. Hatta şöyle göstereyim. Şurada cam filmi yok. Burada var. Gördüğünüz gibi farkı bu şekilde. Ama dışarıdan asla içerisi görünmüyor. Bu cam filmi de böyle olmuş oldu. Şimdi Atakan'ın zorlanmama sebebi tabii şöyle. Bu piyasadaki en ucuz cam filmlerinden biri.
Ben söyleyeyim. Hem en ucuz cam filmi, hem bizim malzemelerimiz yok, malzemesiz yaptık.
Evet. Çıkalım dışarıya.
Hem araba eski model.
Evet ma.
Eski model olduğu için tabii yılların verdiği yıpranmışlık var camların üzerinde.
Aynen, mesela şurada arkadaşlar camın kendisinde olan deformeler falan var.
Ama gene
Görünüyor.
gene ona rağmen güzel bir işçilik çıktı diye düşünüyorum ben. Elimizden geldiği kadar.
Aynen. Ya eline sağlık, güzel olmuş. Yani bunu parayla yaptırmaya kalksanız nereden baksan dört yüz beş yüz lira tutacak.
Ön cam hariç. Sen yapmışsın zaten, elli altmış liraya mal olmuş. Güzel olmuş arkadaşlar.
Tabii canım. Normalde böyle bir cam filmini üç yüz üç yüz elli liradan aşağı çekmiyorlar.
Aynen öyle. Allah. Burada arabanın sahibi var. Gel seni de alalım. Memnun musun cam filminden?
Gayet memnunum, çok güzel. Ee, altmış liralık bir cam filminden beklenebilecek en iyi performans bu bence.
Aynen. Sesiniz fazla duyulmuyor ama neyse.
En iyi performans bu bence yani altmış liralık bir cam filmine göre.
Yok gerçekten uzaktan bak, şöyle arkadan genişten alayım.
Evet.
Gerçekten güzel görünüyor yani. Şu an güneş yok.
Evet.
İçi katiyen görünmüyor arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz mesela içi falan asla görünmüyor.
Bu zamanda yapılabilecek en iyi bir işlem bu yani.
Sana bir şey diyeceğim. Ceza yersen ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bakacağız artık.
Çok dikkat çekmemeye bakacaksın.
<laughs>
Böyle cam filmi yaptırdıysan arabaya dikkat çekmeyeceksin.
Evet.
Yani usul usul takılacaksın. Arkadaşlar bu T-Stop Şahin'imizle videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir video istiyorsanız önerilerde bulunabilirsiniz. Aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.